Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi P K X D'de değilim. Kule tırmanma oyunundayım. Değil mi Çınar?
Evet, ben de varım.
Evet arkadaşlar, şimdi ben ilk pet yumurtası açacağım.
Ben de açacağım.
Tamam.
Para biriktireceğim, açacağım.
Tamam. Ben şimdi açıyorum.
Merak etme.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum ve epic çıktı. Sence güzel mi Çınar?
İdare eder diyebiliriz. Yani Legendary gelseydi daha iyiydi.
Tamam, şimdi o zaman arkadaşlar, bu arada arkadaşlar ben bu petleri reklam izleyerek aldım. Şimdi o zaman e, kule tırmanmaya başlayalım.
Sen video dışında çok para biriktirmişsin.
Evet arkadaşlar, videodan önce ben çok e, biraz oynamıştım. Çok para biriktirdim o zaman da. Kupa da biriktirdim arkadaşlar. Şimdi otomatiğe aldım arkadaşlar.
O zaman o zaman sen iyi petlerden alsana.
Boş ver. İlk buraya, buraya, burayı bir çıkayım. Sonra e, dünyalara da geçerim. E, iyi petleri de alırım.
Ya sen benden habersiz en iyi petleri almışsın ya.
Evet.
Benden petleri yirmi kat daha iyi.
Evet arkadaşlar. E, benim Çınar, benim petlerim Çınar'ın petlerinden daha iyi. Şimdi çıkıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok kısa, ay çok uzun sürecek herhalde. Ben o yüzden çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an kuleye tırmanmadım ama e, reklam çıktı. Reklamı izleyince de izleyince de arkadaşlar e, hızlandım. O yüzden şimdi e, daha hızlı çıkıyorum ama yavaşladım yine arkadaşlar. Ben çıkıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi kuleye geldim ve kupamı da alıyorum. Aldım arkadaşlar.
Kaç kupan oldu?
yetmiş altı. Evet arkadaşlar, ben şimdi yetmiş altı kupa oldum ve e, yedi kupayla da ikinci dünyaya geçildiği için ikinci dünyaya geçeceğim arkadaşlar. Ama ilk önce biraz kanat, kanat alacağım arkadaşlar.
Ben de ikinci dünyaya geçeceğim arkadaşlar.
Alabildiğim kanatları alacağım arkadaşlar şimdi böyle.
Bu oyuna daha çok güncelleme gelmedi. Daha beş dünyalı bu oyun.
Evet arkadaşlar, biz de bugün bugünkü videomuzda beşinci dünyaya geçeceğiz.
Ama ben altıncı dünyanın gelmesini çok istiyorum.
Ben de. Gelirse video çekeriz arkadaşlar.
Hani sen en baştan başlamıştın ya. Baksana zaten burada yüz seksen yüz seksen K'lık pet veriyor.
Evet arkadaşlar, bu videoyu e, Evet arkadaşlar, diğer kanatı alamıyorum ama şimdi ikinci dünyaya geçeceğim.
Kaç kaç para istiyor?
Ye, kaç kupa?
Kaç kupa istiyor?
Ee, yedi.
Peki kanat kaç para istiyor?
Ee, şey benim kanatım mı?
Hı hı.
Benimki bilmiyorum ama P'lerde.
Hmm.
Hatırlamıyorum yani. Evet arkadaşlar, beş kupa aldım bile. Evet arkadaşlar, şimdi kupamı aldım ve seksen bir kupa oldum arkadaşlar.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Üçüncü dünyaya geçince yirmi kupa veriyor.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben buradan da e, şey pet yumurtası açacağım. Ve arkadaşlar epic çıktı. Sence nasıl Çınar?
Normalden azıcık daha iyi.
Tamam, şimdi diğer pet yumurtasını da açacağım. Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum ve epic çıktı. Sence nasıl?
Normalden azıcık daha iyi.
Yani epic hepsi hep öyle, normalden bir tık daha iyi değil mi?
Evet, Legendary çok iyi. Mystic bayağı iyi. Immortal çok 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 iyi. Secret bayağı bayağı iyi. Secret'ı alınca oyun bitiyor resmen, o kadar iyi.
Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şimdi açıyorum ve e, sence nasıl bir pet Çınar?
Çok kötü.
Tamam neyse e, arkadaşlar şimdi ben biraz daha kuleye tırmanacağım. Ve hemen geliyorum arkadaşlar. Çünkü çok iyi kanata, kanata sahibim. Ve arkadaşlar kupayı aldım. Şimdi atlıyorum.
Başka oyunlar gelmesini istiyorsanız like atın.
Like atın ve abone olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi al, aldım. Ve arkadaşlar e, yine tırmanacağım. Bu arada arkadaşlar bir de
Yorum atın.
Evet arkadaşlar, bu üçünü yaparsanız başka videoları da çekeriz arkadaşlar.
Yorum atmak istiyor is, istiyorsanız eğer yorum atarsanız bizimle oyun oynayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şimdi atlıyorum.
Yorumları da hangi video videoyu istediğinizi yazın.
Evet arkadaşlar, bir de Çınar T V kanalına da abone olun. Şimdi arkadaşlar ben üçüncü dünyaya geçeceğim. Sen kaçıncı dünyadasın Çınar? Hadi söyle şimdi.
Ben ikinci dünyaya geçtim.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben burada da çıkacağım ama ilk önce buradaki pet yumurtalarını açacağım. Bakalım ne çıkacak ve sence güzel mi Çınar?
Çok iyi, süper, mistik çıktı sana.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi bu pet yumurtasını da açacağım. Ve bakıyoruz. Epic çıktı. Sence nasıl Çınar?
Güzel.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben yine tır- kuleye tırmanacağım.
Sen ikinci dünyadasın.
Hayır, üçteyim.
Ama ikide gözüküyorsun.
Nereden göz, göz...
Bak burada hangi kule olduğu yazıyor. Çin kulesi değil ki bu, saat kulesi.
Tamam, o zaman ben şimdi üçüncü dünyaya geç, geçmemiş miyim? <laughs> Evet arkadaşlar, ben o zaman bunu bitirip üçüncü dünyada değilsem üçüncü dünyaya geçeceğim.
Mesela bak ben de ikinci dünyadayım bak.
Aa evet arkadaşlar, ben ikinci dünyadaymışım. Şimdi o zaman üçüncü dünyaya geçeceğim. Ama yirmi kupa verdi.
Simülasyon hatası.
O zaman ben arkadaşlar oyundan çıkıp tekrar giriyorum. Evet arkadaşlar, ben yine çıkıp tekrar girdim ama üçüncü dünyadayım. Şu an aynı dünyadayım. Yani Çınar da üçüncü dünyadaymış arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi çıkmaya devam ediyorum.
Ya. Ben üçüncü dünyada olmama inanmam için abone olun.
Evet arkadaşlar, şimdi çıkmaya devam ediyorum.
Ben de reklam bitmez.
Ve arkadaşlar üç, iki ve bir. Şimdi arkadaşlar yirmi, yirmi tane kupamı da alayım.
Nasıl bitirdi?
Evet arkadaşlar, şimdi ben bir daha çıkıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kupamı alıyorum ve aldım. Evet arkadaşlar, ben şimdi dört yüz kupa yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an iki yüz on bir kupam var ve e, reklamla geçebiliyorum. Ben şimdi reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar ve geçiyorum. Sen kaçıncı dünyadasın Çınar?
dört.
Tamam, ben de geldim. Ve arkadaşlar kanat da gelmişti. Ben şimdi kanatı da takayım.
En iyi, en iyi kanadı alsana. Hayır, en iyi peti al. yirmi P.
Tamam.
yirmi P yazanı al.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu kanat bende şu an.
yirmi P yazan var ya anne. O, orada yanında yanında.
Bir dakika arkadaşlar, şimdi ben bir dakika ben şimdi takayım.
Para yetmiyor. Senin e, e, param mı oldu? Benim param F F.
Evet arkadaşlar, şimdi kuleye tırmanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi tırmanıyorum. Çok yavaşım arkadaşlar çünkü dördüncü dünyadayım. Bak. Çok yavaşım arkadaşlar ya. Bir dakika arkadaşlar, buradan pet açabiliyorsam açacağım.
Ama yine de hızlı.
Evet arkadaşlar, açamıyormuşum ama ben şimdi reklam izleyip açacağım. O yüzden reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şimdi açtım ve Legendary çıktı. Sence nasıl?
Çok iyi.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bir de bunu da açıp geliyorum.
Aslında açıyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum ve Epic çıktı. Sence nasıl Çınar?
O, o pet, bak o pet şurada reklama satılıyor. Yani o pet çok iyi.
Tamam. Bu mu daha iyi yoksa bu mu sence?
Tabii ki de bu.
Tamam o zaman bunu alıp ha evet tamam o zaman arkadaşlar ben şimdi
Sende o pet var. yirmi daha iyi bir pet var. yirmi P.
ben şimdi arkadaşlar ku, e, ım, kuleye tırmanıyorum. Ama çok yavaşım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Çınar buradan e, kupayı aldı. yüz kupa veriyormuş. Ben şimdi çıkıp geliyorum arkadaşlar.
Simülasyon hatası oluştu. Ben yüz kupayı aldım. Şurada azıcık atlama yeri var diye atladım. Yine yüz kupa alacağım şimdi. En aşağıya atlamadan iki kez yüz kupa atladım. Bir kez kuleye tırmandım. İki kez yüz bin alacağım şimdi. Oyun bozuldu çünkü.
Tamam. Evet arkadaşlar ben, arkadaşlar ben çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben de şey olmuş. Ee, ben normalde şu şurada yani bu yer aslında arkadaşlar Yani şurası arkadaşlar. Oranın aslında e, arkadaşlar orası e, burası aslında üçüncü dünya diye gözüküyor ama ama arkadaşlar şey ama arkadaşlar e, şu an normalde üçüncü dünya gözüküyor. E, Çınar'da dördüncü dünya diye gözüküyor değil mi Çınar?
Evet.
Ama e, ama arkadaşlar şey ben şu an dördüncü dünyadayım. Ben şimdi e, gel yapıp gel geliyorum. bin beş yüz kupa yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi atlıyorum çünkü bu çok uzun sürecek. Sence dördüncü dünya yeter mi Çınar?
Dördüncü dünyaya gitmek mi?
Yani beşinci dünyaya geçmeden video burada bitsin mi?
Bilmem, sen karar ver.
Tamam. Evet arkadaşlar biz beşinci dünyayı başka bir videoda tek olarak çekeceğiz. Benim bugünkü videom, bizim Çınar'la bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
ve like atmayı
Unutmayın.
bir de
Yorum yazmayı unutmayın.
evet arkadaşlar hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.